Soma bir maden kenti. Soma ile ilgili son bilgileri Soma Belediye Başkanı Ali Tulup bizlere aktarıyor.
Bizim burada her tarafımız maden, maden kenti olduğu için, ama bunun yanında tabii zeytincilik, hayvancılık e, devam etmekte. E, bayağı da e, diğer ilçelere nazaran biraz az da olsak yani bu şekilde tarıma e, önem vermekteyiz. Sevişler Barajımızdan istifade ederek e, alanlarımızı sulayarak tarımın e, gelişmesi için de azami gayret sarf etmekteyiz.
Millet Bahçesi projesiyle ilgili büyük bir mesafe kat ettiklerini söyleyen Başkan Tulup, hangi aşamada olduklarını şöyle özetliyor.
Millet Bahçesi projemiz hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu bir proje. Biz de bu Millet Bahçesi projesini çok önemsedik. Seçim yatırımımıza da seçim beyannamemize dahil ettik. Bununla ilgili olarak da şu anda on üç Ağustos'ta Millet Bahçemizin ihalesi yapılacaktır. İnşallah Soma halkına da en iyi bir şekilde müjdeli bir haberle beraber ihalenin güzel bir şekilde neticelenip bir an önce Millet Bahçesi inşaatında başlamasını arzu etmekteyiz. Tabii bunun yanında bizim Soma'da yeşil alana verdiğimiz önem değer çok fazla. Şimdi yakında Bülent Ecevit Parkı olarak bilinen, onun yanı başında yapmış olduğumuz katlı pazar yerimiz, kapalı pazar yerimizin açılışını yaptık. Üç katlı bir yerimiz, otoparkı mevcut. Tabii onun yanındaki Bülent Ecevit Parkı'nı yenilenmesi gerekir. İnşallah bu önümüzdeki bu ay içinde de ihalesi yapılacak. Ee, onun da yeşil alan olarak yine Soma halkına kazandırmanın sevincini, mutluluğunu yaşamış olacağız.
Evet, kadınlarımız üzerinde çok özenli yenilikler ve yeni projeler getirmeye çalışıyorsunuz başkanım.
Evet.
Nedir bunlar?
Şimdi bizim bayanlar bizim için baş tacımız, çok önemli. Soma'da dört tane kadın kooperatiflerimiz var. Biz bunlarla beraber e, belediye ortak olarak çalışmaktayız. Onların ürettiği tekstil de olabiliyor, dantel örgü olabiliyor veya bağda bahçede yetiştirdikleri e, ürünleri domatesinden, biberinden, patlıcanından bunları konserve şeklinde işleyebiliyorlar. Valiliğimizin başkanlığında Zafer Kalkınma Ajansı ile ortak bir projemiz var. İnşallah önümüzdeki günlerde bu projeyi hayata geçirerek bayanlarımıza destek olmayı arzu ediyoruz.
Evet.
Biraz evvel de ifade ettiğim gibi bizim organize sanayide de en büyük hedefimiz, amacımız, isteğimiz bayanların istihdam sağlayabilecek bir projeyi yapmak. Bununla ilgili olarak yine bayanların çalışabileceği Torku Konya ile yapmış olduğumuz sera projemiz var. Ee, İnşallah onda da bayağı bir mesafe kat ettik.
Organize sanayi bölgesiyle ilgili en önemli talepleri kadınlar üzerine ve üretilen proje gerçekten çok özel bir proje.
Organize sanayi olarak hangi yatırımlar daha çok geldi?
Şimdi organize sanayiden e, istimlakı yeni bitirdik. Şu anda e, yer altı şey altyapı ihalesinin yapımı aşamasındayız. İhale olduktan sonra talepler şimdi önümüzdeki günlerde toplanmaya başlayacak. Biz daha çok bununla ilgili olarak bayanların da istihdamı olabilecek yatırımların e, olmasına gayret sarf etmekteyiz. Soma'daki organize sanayinin bulunduğu yer hem bizim otoyola çok yakın hem de Çandarlı Limanı'na da uygun bir yerde. Yani bulunduğu konum itibariyle e, yerimizin çok uygun olduğunu ifade etmek istiyorum. Buradan da yatırımcıları Soma'ya davet etmek istiyorum.
Başkanım, lignit bölgesi burası, maden bölgesi dedik. Rezerve ne durumda? Yıllardır çünkü devamlı çıkarılıyor.
Yani rezervimiz şu anda en azından bir altmış yıllık bir rezervimiz.
Geleceğe dönük bir altmış yıl.
altmış yetmiş yıllık daha maden rezervinin olduğunu ifade etmek istiyorlar. Şu anda da iyi gidiyor. Yeni, yeni yapılan ihale bizim e, İmbat'ın yeni yaptığı yüz yetmiş milyon ton sahanın ihalesi oldu. yüz on bir milyon tonu da Fernans aldı. yetmiş milyon tonu da e, Demir Export aldı. Yeni yapılan ihalelerle yeni yeni madenlerin çalışma sistemi de başladı. Yani bacağı açmadan e, yavaş yavaş çalışmalarını da başlattılar. İnşallah e, en azından daha bir kırk elli yıl daha bizim Soma'da madencilik sektörünün evet, hızlı bir şekilde devam edeceği anlamına gelmekte.